Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sevilen oyuncumuz Yağmur Tanrısevsin ile birlikteyiz. Sizler için yepyeni güzel muhteşem fotoları, kareleri bir araya toplayıp sunuyorum. Yepyeni görüntüler getirdim. Güzeller güzel oyuncumuz arkadaşlarıyla birlikte akşam yemeği yedi ve birbirinden güzel fotoğraflar paylaştı. Onun öncesinde arkadaşının doğum günü kutlamasına katıldı. İşte sizler için bu son görüntüleri ben de hemen yayınlamak istedim. İşte Yağmur Tanrısevsin herkes tarafından sevilen muhteşem bir oyuncu. Herkes onu yeniden ekranlarda yeni bir projede görmek istiyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.